Elazığlı polis memuru Bünyamin Torğut görev yeri Siirt'te kaçakçılık şüphesiyle durdurulmak istenen bir otomobilden edilen ateş sonucu şehit edilmişti. Şehit edilmesinin ardından 7 Temmuz Salı günü son yolculuğuna uğurlanan şehit polis memuru Torğut'un babası Mehmet İhsan Torğut'un cenaze töreninde yaptığı konuşma ise herkesten büyük takdir toplamış ve yürekleri dağlamıştı.
Arkadaşlar, benim de bir arzum var. Şu ana kadar hepiniz bir emekle, bir cefayla bu şehitimizi yalnız bırakmadınız. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Arkadaşlar, hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Arkadaşlar, hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim sizlerden razı olsun. Bunu bilelim ki Bünyaminler tek değildir. Bu cemaatin alayı birer nefer Bünyamin'dir. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bu vatanı İsrail'in, Amerika'nın birlik ve beraberliğimizi bozamayacaklar. İnşallah bu son olur. Benim gibi ağlayan olmaz. Olmayacaktır inşallah. Bir de Cumhurbaşkanıma iki kelime söyleyeceğim. Allah aşkına biraz müsamahayı göstermeyin. Bu hak edilmiş bir müsamaha değildir. Hadi arkadaşlar. Rıza lillahi el Fatiha salavat.
Tek erkek evladının son yolculuğuna uğurlayan babanın yaptığı bu konuşma Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da övgü aldı. Şehit babasının tüm Türkiye'ye örnek olduğunu ifade eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, vakarıyla, irfanıyla, metanetiyle tüm Türkiye'ye örnek olan şehidimizin babası Mehmet İhsan kardeşimiz başta olmak üzere tüm yakınlarına, polis teşkilatımıza ve milletimize başsağlığı dileklerimi sunuyorum dedi.
Kaçakçılarla girdiği çatışmada şehit olan polis memurumuz Bünyamin Torğut'a Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar niyaz ediyorum. Vakarıyla, irfanıyla, metanetiyle tüm Türkiye'ye örnek olan şehidimizin babası Mehmet İhsan kardeşimiz başta olmak üzere tekrar tüm yakınlarına, polis teşkilatımıza ve milletimize başsağlığı dileklerimi sunuyorum.
Öte yandan polis memuru Torğut'u şehit edenlerin yakalanması için Siirt'te operasyonlar devam ediyor. Olay sonrası başlatılan operasyonda ateş açılan araç bulundu ancak araç içerisinde bir kişinin ölü olarak bulunduğu görüldü.
İlk bilgilerde kaçakçı olduğu belirtilen araçtakilerin terör örgütünün üst düzey yöneticileriyle örgüt üyeleri ve bunlara yardım ve yataklık eden kişiler olduğu öğrenildi. Polis memuru Bünyamin Torğut'u şehit eden kişinin terör örgütünün Çırav bölge sorumlusu Çırav Kod adlı Cemal Oğuz olduğu öğrenildi. Araçta ölü olarak bulunan kişinin de PKK'lı olduğu, yapılan otopsi sonucunda da polis memurunu şehit eden aynı silahtan çıkan mermilerle öldüğü tespit edildi. Olay sonrası yapılan çalışmada yakalanan iki kişinin de bu kişilere yardım ve yataklık ettikleri belirtildi. Olayla ilgili başlatılan geniş kapsamlı soruşturma devam ediyor.